Ekonomik krizler fırtınalar gibidir. Öngörülemezler ve ciddi hasara yol açabilirler. Bir plana sahip olmak, bu fırtınaları atlatmanıza yardımcı olur. İyi tanımlanmış bir yatırım stratejisi çok önemlidir. Bu strateji sizin yol haritanız gibidir. Piyasalar çalkantılı olduğunda kararlarınıza rehberlik eder. Bir planınız yoksa, duygusal kararlar alma olasılığınız daha yüksektir. Duygusal kararlar genellikle finansal kayıplara yol açar. Sağlam bir kriz yatırım stratejisi, korumaya odaklanır. Piyasa düşüşleri sırasında sermayenizi korumayı amaçlar. Hızlı zengin olmakla ilgili değildir. Kayıpları en aza indirmekle ve ayakta kalmakla ilgilidir. Bu, kriz sona erdiğinde toparlanmanız için sizi hazırlar. Çeşitlendirme, yatırımın temel ilkelerinden biridir. Tüm paranızı tek bir varlık sınıfına yatırmamak anlamına gelir. Diyelim ki her şeyinizi tek bir hisseye yatırdınız. O şirket batarsa, her şeyinizi kaybedersiniz. Portföyünüzü çeşitlendirmek riski dağıtır. Hisse senetleri, tahviller, gayrimenkul ve emtialar gibi bir dizi varlığa yatırım yaparsınız. Bir varlık sınıfı kötü performans gösterdiğinde, diğerleri iyi performans gösterebilir. Bu denge, portföyünüzü önemli kayıplara karşı korur. Çeşitlendirme, uzun vadeli finansal istikrarın anahtarıdır. Kriz zamanlarında yatırımcılar güvenli limanlar ararlar. Bunlar, değerlerini koruma eğiliminde olan varlıklardır. Bazen piyasa düşüşlerinde değerleri bile artar. Altın, güvenli liman varlıklarının klasik bir örneğidir. İnsanlar kağıt paraya olan inançlarını kaybettiklerinde altına yönelirler. Gayrimenkul bir başka geleneksel güvenli limandır. İnsanların ekonominin durumuna bakılmaksızın yaşayacak yerlere ihtiyaçları vardır. Devlet tahvilleri gibi düşük riskli tahviller de kriz zamanlarında caziptir. İstikrar ve düzenli faiz ödemeleri sunarlar. Tarih, akıllı yatırımcıların krizleri nasıl yönettiğine dair örneklerle doludur. 2008 mali krizi sırasında çeşitlendiren ve güvenli limanlarda kalanlar daha iyi durumda çıktı. Hisse senedi piyasası kayıplarını dengelemek için altınları vardı. Gayrimenkul yatırımları istikrar sağladı. Düşük riskli tahviller istikrarlı getiriler sundu. Bu yatırımcılar uzun vadeli bir bakış açısının önemini anladılar. Piyasa çöktüğünde panik yapıp her şeyi satmadılar. Bunun yerine stratejilerine bağlı kaldılar ve fırtınayı atlattılar. Krizden daha güçlü bir finansal konumda çıktılar. Onların deneyimlerinden ders çıkarın ve bu dersleri yatırım stratejinize uygulayın.